Genç T V ekranlarından Gündem Psikoloji programına hoş geldiniz. Program arkadaşım uzman psikolog Zihni Okray Kocabıyık'la birlikte hazırladığımız bu haftaki programda otizm konuşmak istedik ve bu konuyu konuşmak üzere de e, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Umut Altunç çağırdık. Ayrıca kendisi Özel Eğitim Vakfı e, sorumlu doktoru. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler sizler.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Evet, bu hafta otizm dedik, biraz bundan konuşalım dedik. E, ailelere, kişilere bu konu hakkında biraz bilgi verelim istedik.
Hı hı.
E, otizm nedir, nasıl bir rahatsızlıktır, belirtileri nelerdir? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. Otizm e, son yıllarda çok popüler olmaya başlayan bir rahatsızlık. Bir ge- rahatsızlık, bilmiyorum rahatsızlık demek doğru olur mu? Gelişimsel e, bir bozukluk, e, çocukluk döneminde görülen e, ve davranış bozuklukları ile kendisini gösteren, erken dönemlerde çeşitli değişik bulgular vermeye başlayan bir gelişimsel bozukluk otizm.
Hı hı.
E, otizmi ne olduğunu anlatır, neden olduğu otizmi önce onu söyleyelim.
Hı hı.
Otiz, otizmin neden olduğu şu anda belli değil.
Hı hı.
Otizmin tedavisi de şu anda kesin net bir tedavisi, yüzde yüz olumlu sonuç verebilecek, rahatsızlığı düzeltebilecek bir tedavisi de yok. E, bu rahatsızlığa neden olduğu düşünülen bazı e, şeyler var. E, bunlar e, anneli, annenin e, hamilelik döneminde, hamilelikten e, bir süre sonra çocukta geçirilen bazı enfeksiyonlar e, suçlanıyor e, otizmin gelişiminde. Bunlar kızamıkçık enfeksiyonu gibi enfeksiyonlar. E, bazı e, aşılara bağlı geliştiği iddia edilmiş bir dönem otizmin.